İki çay söyler orada, birisi açık. Birini kendi yerine, diğerini sevgilinin yerine içer. Her şey onu söyler. Bir zaman demiştim ki, bana her şey seni hatırlatıyor diyen adam aşık değil, unutkandır. Hiçbir şey seni unutturamıyor diyen adam aşktan birazcık haberi vardır. Birazcık haberi oluşu. Hiçbir şey unutturamıyorsa onu, hala kendisi vardır. Tam haberi olsa kendisi de kalmayacak. Aşık maşuk varsa hala orada aşk yoktur hafız. Yok etmiyorsa aşk yoktur. Aşk, ne güzel söylemiş Niyazi Mısri Sultan. Bela gökten yağmur gibi yağarsa başını ana tutmaktır adı aşk. Elinde sükkeri avuya sunup avuyu kendi yutmaktır adı aşk. Ah ah, ayrılık hasretlik kâr eder cana ve bir ümit beklersin. Bir gün olur,